Ebû Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Adamın biri bir başka köydeki din kardeşini ziyaret etmek için yola çıktı. Allah Teala adamı gözetlemek için onun yolu üzerinde bir meleği vazifelendirdi. Ebû Hüreyre önceki konuda geçen üç yüz altmış iki numaralı hadisi sen onu nasıl seviyorsan Allah da seni öyle seviyor cümlesine kadar rivayet etmiştir diye hadisi burada kısaltmış. E şöyle olmuştu olay. Melek çıkıyor karşısına insan suretinde. Selamun aleyküm, aleykümselam. Hayırdır, ne tarafa? İşte falan köye gidiyorum. Ya o köy uzak. Ben de o tarafa gideceğim. Herhangi bir işim varsa ben işini göreyim. Yani gidecek bir şey varsa götüreyim. Bir emanet varsa götüreyim. Bir haber varsa götüreyim. Sen zahmet etme. Yok diyor, ben diyor herhangi bir şey götürmüyorum. Gönder. Sadece orada benim diyor mümin bir kardeşim var. Onu ziyaret etmek istiyorum. Yani onunla bir işim varsa diyor ben görülecek, ben göreyim diyor yani. Haber olabilir, söz olabilir, mektup gidecek olabilir. Yok diyor. Sadece Allah için ziyaret etmek istiyor. Ee, onun üzerine melek bakıyor ki bunu hani yani niyetini yoklamak istiyor. Gerçekten Allah için mi yoksa bir iş için mi? Yani onunla gidip iş görüşmesi yapacak olabilir. Bir şey elde edecek olabilir. Ondan bir şey isteyecek olabilir. Böyle bir şey olmadığını anlıyor. Allah için bir ziyaret olduğunu anlayınca diyor ki niçin peki onu ziyaret ediyorsun? Ben onu Allah için seviyorum diyor. Allah için sevdiğim için ziyaret ediyorum. Onun üzerine sen onu nasıl seviyorsan Allah da seni öylece seviyor. Ben diyor Allah'ın elçisiyim. Sana bunu haber vermek üzere beni sana Allah gönderdi diye. Hakikaten bu da müminler arasındaki muhabbetin, sevginin önemini gösteren çok önemli bir rivayet. Açıklamalar: Allah için bir Müslümanı sevmenin karşılığı Allah Teala'nın sevgisidir. Fikrini tescil ve ilan eden hadis-i şerifin buraya alınmayan cümleleri aynen şöyledir. Adam meleğin yanına gelince melek, nereye gidiyorsun dedi. Adam şu ileriki köyde bir din kardeşim var. Onu ziyarete gidiyorum cevabını verdi. Melek o adamın yanında geliştirmek istediğin bir menfaatin mi var dedi. Yok hayır, ben onu sırf Allah için, Allah rızası için seviyorum. Onun için ziyaretine gidiyorum dedi. Bunun üzerine melek sen onu nasıl seviyorsan Allah da seni öylece seviyor. Ben bu müjdeyi sana vermek için Allah Teala'nın sana gönderdiği elçisiyim dedi. Beni İsrail zamanında bu tür olaylar olurmuş. Yani fevkalade olaylar mucizevi bir şekilde keramet olarak ki o insanlara bu hakikatleri göstermek için. Burada bir kez daha tespit ediyoruz ki Allah için birbirini sevmenin zamanı ve sınırı yoktur. İlk insanlardan beri birbirini sevenler Allah'ın rıza ve hoşnutluğunu kazanmışlardır. Demek ki bu konuda geliş, değişmeyen bir sünnetullah söz konusudur. Sünnetullah, Allah'ın koyduğu değişmez bir kanun vardır. Birbirini sevenler Allah da onları sever. O halde Cenab-ı Hakk'ın bu değişmeyen kanunundan faydalanarak birbirini Allah için sevmek gerekmektedir. Hadisten öğrendiklerimiz: bir. Allah Teala kendi rızası için yapılan amellerden razı ve hoşnut olur. İki. Allah tarafından sevilmeyi isteyen mümin kardeşini Allah için sevmelidir. Üç. Gerçek sevgi Allah için olan sevgidir. Bu tabii ki ruhani bir şey, manevi bir şey, nefsi bir şey değil, dünyevi bir şey değil. Yani Allah'ın kulu olarak seviyorsun. Yani asıl demek burada Allah'ı seviyor demek. İnsan Allah'ı seviyorsa onun yarattığı mahlukatı da sever, onun emrini de sever, onun emrini tutmayı da sever. Dolayısıyla Allah'ı sevdiğini ortaya koymuş oluyor bu. Allah'ı sevmek imanın kuvvetini ortaya koyuyor. Bu da onun cennete layık bir kul olduğunu gösteriyor kıymetli dinleyenler.